Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Kadrom böyle zaten. Yedeklerim böyle. Değişen bir şey yok. Kiminle oynayacağım? Ee, biliyorsunuz ki efsane rövaşata attı bir videom vardı. PES iki bin yirmi Mobile yine. O maçta Beşik, Beşiktaş'ı, e, Beşiktaş'ı yenmiştik altı bir. Bu sefer Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Benim takımım da Galatasaray. Gerçekten tuhaf bir mücadele olacak. Ee, on bir ile tamamen her şeyiyle Galatasaray olacak. Yine şaşırdım ben. Kafalar karışabilir. Benimki beyaz olanlar. Gerçekten zorlu bir mücadele olacak. Seri var. Ömer Bayram, Muslera, işte Luna, Marcao, Mariano falan. Yani epey değişik bir on bir. İlk defa topu kaptık. Galatasaray'a bakalım neler olacak. Tamamen maçı vermek istedim. En son Türk takımıyla Beşiktaş'la mücadele yapmıştık. Muslera kaldı. Ee, en son Muslera ile mücadelemiz vardı. Ama bu Galatasaray iyi oynuyor Beşiktaş'tan. Gerçekten daha iyi oynuyor. Agüero. Vur Agüero. Olmadı. Bakalım ne olacak? Şunu diyebilirim ki gerçekten kafa epey karışık. İki Galatasaray'ın mücadelesi. Kazanmak istiyoruz. Ee, yalnız oyunu değiştirmiyor halen. Kesin Galatasaray'ım diye arkadaşlar. Yani ta-, kendi takımımı mağlup ettirtmeyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey. Ee, Eden Hazard. Atabildiğim kadar gol atacağım arkadaşlar. Dışarıya Agüero. Beklenmedik bir pozisyon. Benim takımım daha iyi arkadaşlar. Ama yine de bu Galatasaray iyi dayandı. Keşke eşit olsun diye Süper Lig kadrosu mu kursaydım? Kadrolar tanıtım bölümü bu arada arkadaşlar gelecek. Kadro tanıtımlarım. Bir sürü kadro kurdum. Hepsini ayrı ayrı videolara çekeceğiz. Bunlar bana gol atamaz ama ben de onlara gol atamayabilirim. Bırak önüne. Agüero bir sıfır. Gol sevinci yapalım. Burada sesi niye kısık bunun? Biraz sesini açalım. Güzel. Yalnız yani çok tuhaf. Galatasaray Galatasaray'a gol attı. Ronaldo yok bu sefer tabii. Önemli bir, bir maç olsun istiyorum. Lüynan biraz benziyor ya. Oyuncuları benzetmişler Galatasaray'ın. Aa. Full iki kişi dalıyoruz.
O. Bekliyorum şurada. Ne oldu? Faul yaptık. Yo, offside'miş. Doğru. Güzel. Yani çok kötü bir noktadan resmen kullanıyoruz. Hata, hata affetmem. Hata affetmem. Taç. Bizim değil. Bizim değil. Onların. Şu Onyekuru epey tehlikeli. Dediğim üzere ona geldi zaten. Şöyle bir uzaklaştıralım topu. Bir vuralım öylesine. Müthiş bir gol atmak istiyorum. Çünkü başlık çıksın. Aslında <laughs> yani keşke takım değiştirseydim maç öncesinde. Alo. Nasıl geçtiniz ona? Saracchi'yi durdurma geç. Vur Messi, kötü vurdum ama üstlere çıkarttı. Gerçekten de kötü vurmuştuk. Taç bizim. Uzak noktaya bir taç. Kontrol, Pavard, vuruş Muslera'da. Ya o kadar formumu ayarlamıştım. Şu formu olacaktı kafa karışmasın diye. Daha demin ben başlıyor zannettim. Kafa karışıklığı ve ilk yarıyı biz bir sıfır önde tamamlıyoruz. Zaten maçın ilk yarısı bitti. Önemli olanlara bakmaya gerek yok. Ve biz başlıyoruz. Eden Hazard. Agüero'ya doğru zor bir top. Agüero iki sıfır. Yine Agüero attı. Bu maç tuhaf bir maç gerçekten. Bir oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. O şeyi kaldıralım. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Ya biliyorum bu benim zararım olacak. Bunlara da bir maç oynadım diye olacak ama olsun. Ben full beş oyuncu değişikliğinde kullanıyorum. Hadi bakalım. Farka doğru bir yolculuğumuz olsun. Ama oyun durmadığı için oyun durmadan bir hat-trick yaptıralım şu Agüero'ya. Lütfen çıkmasın. Lütfen. Faul oldu. Değişiklikler olma... Aa, bekletmediler. Sağ olun be. İlk defa bekletmedi bir takım. Böyle olunca. O da Galatasaray'ın şansına. Falcao tehlikeli bir isim. Seriyle baskı uygula.
Gönder gelsin. Offside ya. Kıl payı. Neyse, devam edelim. Ronaldo girdi oyuna. Belki bir rövaşata gol yine atarız. Hiç belli olmaz. Atarsak gerçekten de müthiş bir şey olur. Önünü kapat. Oh, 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 oh. Ronaldo'dan Salah'a doğru gelmedi. Şimdi bir korner yaptırtalım biz ilk önce. Bu Saracchi'de zaten iş yok. Ama Saracchi'nin orada oyuncularda yüzüğü yok. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Coutinho koş. Alamayacak belki ama kapar belki topu. Her şey önemli bir gol için. Ya Marcao izin vermiyor, bize geçit vermiyor. Siz Salah mı Messi mi, hangisi daha iyi? Oyun içerisinde diyorum. Gerçekte tabii Messi daha iyi de. Bana göre Salah daha iyi performans sergiliyor. Ama Messi tabii ki de iyi. Nasıl bir maç ya? Bizde kalmıyor bir türlü top. Maç bitecek maç. Vursun bari, vursun bir kere. Vurabilecekler mi? Abo. Abo. Biz rövaşata gol yersek yalnız çok tuhaf olur. Gerçekten. Lemina oyuna girdi. Hadi bakalım daha. Da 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 da. Şansa bak. İlk defa topları bu kadar iyi müdahale ettirttik. Normalde kötüyümdür. Diğer takımlara karşı. Galatasaray maçına daha iyiydik. Şu dibine kadar gelip vuracağım Salah'la ama gol oldu zaten. Ben diyordum ki yani <laughs> diyordum ki bu ma korner olur diyordum ama üç sıfır oldu. Lemina Cristiano Ronaldo ile şöyle çok uzaktan sert vuralım dışarıya. Gerçekten de kötü şuttu Ronaldo'dan. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Bu arada karşı takımın oyuncu değişiklikleri olmuştu. Lemina'yı oyuna almışlar. Başka değişiklik yok. Tuhaf. Bakın şimdi size korner yapma taktiğini göstereceğim ama vaktimiz yok pek. Ya bana geldi zannettim. Şu şekilde. İlk önce topu kesinlikle bir kapın.
Şöyle bir kapın topu. Ve kesinlikle hemen kapmamız lazım ama kapamıyoruz. Al şu topu. Al şu topu Coutinho. Al, bir türlü alamadın. Al. Al bir türlü. Alamıyor Coutinho. Rezil. Rezil oynuyor Coutinho. Maç bitti. Size nasıl korner olacağını gösteremedim. Ama anlatabilirim. Oyuncu derecelere bakalım bir. Tabii ki de bizim takımın daha iyidir. Yani göre o kadar iyi işler becerdi. Şu şekilde çapraza gireceksiniz. Kalecinin dibine kadar geleceksiniz çaprazda. Öylesine vuracaksınız. Böyle yandan vuracaksınız. Sonrası zaten tamam oluyor. Bu arada çok önemli bir ödül aldık. Gerçekten şu ödüllerimize de bir bakalım. Top açılımı videosu yakında gelecek. Hatta size top açılımındaki efsane şeylerimi göstereyim. dört topumuz var. Üçü buradan. Diğer tarafından da bir tane var. iki gümüş, bir altın topumuz burada zaten bulunmaktadır. Burada da bir tane ücretsiz top bulunmaktadır. dört gün süremiz var. Ee, efsane çıkmasını umut ediyorum. Yakında top açılımı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.